Saç dökülmesi dediniz, siz bana hatırlattınız. Biz yıllar önce ilk laboratuvarı açtığınız zaman sizinle beraber bu kök hücreyle ilgili otuz kişilik bir çok ciddi bir çalışma yapmıştık. Bir saç dökülme çalışması yapmıştık.
Evet, doğru.
O zaman yani saç dökülmesi ve kök hücre arasındaki ilişki biliniyor muydu? Yani başka bu konuyla ilgilenen doktor var mıydı bizden ve sizden başka?
Yok. Yok yok. Türkiye'de siz ilk oldunuz. İşin öbür tarafı, mutfak tarafında biz ilk olduk. Gerçekten Türkiye'de bunu hiç kimse bilmiyor idi o zamanlar ve sizinle epey bir e, deneyimimiz oldu. Sonra egzozomlar devreye girdi ve çokça egzozom uygulaması da yaptık işin açıkçası ve günümüzde de bu artarak devam ediyor. Şimdi buradaki anahtar cümle şu. Şimdi tabii piyasada çok fazla egzozom var. Yani yurt içinden, yurt dışından, merdiven altı, merdiven üstü diyebileceğim ya da bitkisel kökenli gibi bir takım biraz ilgi olunca bu gerçekten arttı. Dolayısıyla hangi bir klinikte saçınıza ya da yüzünüze anti-aging amaçlı egzozom temelli bir tedavi yaptırmak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken üç beş tane kural var. Bunlardan bir tanesi, bu kaynak neresi? Bir kere nereden geliyor?
Yani egzozom nereden geliyor?
Yani biz Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlı bir laboratuvarız ve ürünümüz de ruhsatlı diyebilirim. Dolayısıyla bu izin alınmış, yani Sağlık Bakanlığı onayladığı bir üründen bahsediyoruz. Peki bu ürün nasıl olmalı? Bir takım kriterleri var. Bir, bizim G M P dediğimiz, yani Good Manufacturing Practice, yani iyi üretim koşullarına sahip, e, uluslararası standartlarda üretim yapan, ki bu laboratuvar çok ama çok özellikli bir laboratuvar, bu laboratuvarda üretilmesi lazım. Yani bunun üretilmesi noktasında kullandığınız bütün malzemeler G M P grade olacak, sarf malzemeler keza öyle ve tabii ki bir tık daha masraflı oluyor. Ama görüyoruz ki piyasada merdiven altı diyebileceğim, yani alelade bir research, yani araştırma laboratuvarında üretilen egzozomlar insanlara uygulanmaya başladı. Bu çok vahim bir tablo. Özellikle yurt dışından adını saymak istemediğim birçok ülkeden şu anda yoğun bir giriş var Türkiye'ye. Bunlar çantacı dediğimiz işte çantalarında mı getiriyorlar bilmiyorum artık nasıl getiriyorlarsa getiriyorlar ve bunları piyasaya sürüyorlar ve ne yazık ki arz talep meselesi, yani yüz liralık egzozomla on liralık bir egzozom arasındaki farkı ne hekim ne de bu uygulamayı talep eden hasta bilemediği için daha dün böyle bir konuşma geçti.
Bile.
Hatta bir bayan aradı beni. Ya dedi siz dedi şu dedi fiyatı ama ben dedi böyle fiyata buldum dedi. Tamam dedim, oradan o egzozomu getir, biz laboratuvarda analiz edelim. Yenileyelim sana ne kadar?
Bakalım ne kadar egzozommuş
Ben çok net söylüyorum. Bugüne kadar birçok klinikten bize ya hocam işte X, Y, Z getiriyor ama ben bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum deyip bize talepte bulunuyor. Biz de bu talepleri yerine getiriyoruz seve seve. Bakıyoruz içine gerçekten bir standarda uymayan, yani neredeyse serum fizyolojik diyebileceğim bir ürün var.
diyebileceğim.
Şimdi bir de bana diyor ki hekim arkadaşlarım bazıları özellikle yüze yapılan uygulamalarda ya da saça uygulamalarda. Ya hocam sen öyle diyorsun ama diyor ama biz yapıyoruz diyor. Hasta diyor memnun diyor. Ne kadar memnun diyorum ya iyi.
Neden hocam? Hasta neden memnun oluyor?
Hemen söyleyeyim.
Gerçek.
Şimdi bakın Hamit hocam, sen normal kuru bir enjektör iğnesini alsan, benim yüzüme yirmi otuz defa girsen çıksan, benim vücudumu zaten Cevabı olacak. Yani rejeneratif kapasitemi ayağa kaldırıyorsun. Orada bir enflamasyonu indükliyorsun. Endotel hasarı oluşturuyorsun zaten ama bu akut. Yani geçici bir etki. Uzun süreli bir etki değil ki bir hafta on beş gün sürecek. Ondan sonra geçecek. Çünkü o tamiri bittikten sonra yine bardak boşalmaya başlayacak. Ama eğer gerçek bir egzozom uyguladığında uluslararası standartlarda bu Egzozom Derneği'nin bize söylediği üretim koşullarına uyan egzozomu kullandığın zaman o etki altı ay, bir yıl, hatta birkaç yıl sürecek. Problem bu. Ya da hem yüze hem saça da mesela yapsan, şimdi ben gelsem senin kliniğine, saçıma habire iğneyle girip çıksan, evet orada da bir kanlanma artacak.
Ne olacak? Onun bile bir etkisi olacak.
Evet, yani hiçbir şey yapmasan olacak. İşte burada bir yanılgı var, onu vurgulamam lazım. Özetin özeti, bir kişi bir klinikten, herhangi bir hekim arkadaşımızdan egzozom temelli anti-aging ya da saç restorasyonu dediğimiz vaka için talepte bulunduğu zaman o ürünün lisanslı olup olmadığına, yani Sağlık Bakanlığı'ndan onay alıp almadığına bakmak lazım. Bir, hekim de bakacak, kullanıcı da bakacak, yani hasta da bakacak. İki, biz her ürünü sana gönderirken son ürün sertifikası dediğimiz, yani bu ürünün bütün aşamalarını gösteren, tabii ki bu ürün sana geldiğinde endotoksin testi dediğimiz testi yapılmış mı, mikoplazma yapılmış mı, flowsitometri gibi bir sürü testten geçiyorlar.
Gösteren bir belge.
Çünkü sonuçta bunu senin yüzüne de enjekte ediyorsam, saçına da enjekte ediyorsam bir hücresel bir ürün ve bu bir bulaşı varsa, yani bir mikrop bulaştıysa e seni enfekte edeceğim. En iyimser tablo endotoksin pozitifse çok daha fazla şeyler olacak falan gibi. Dolayısıyla hekim arkadaşlarımızın ve halkımızın bilmesi gerekir ki size kullandıkları egzozomla ilgili olarak hekimlerinizden, hekimlerimiz de size getirdikleri zaman bu egzozomu mutlaka bunun bir Sağlık Bakanlığı onaylı mı? İki, G M P laboratuvarında üretilmiş mi, üretilmemiş mi? Üç, içindeki ürünün kalite kontrol testleri yapılmış mı? Yapıldıysa da test sonuçlarını görmeleri gerekiyor. Eğer bunları görmüyorlarsa bu ürünü hiçbir hastalarına mutlak suretle kullanmamaları gerekiyor.
Hocam bir tane hastamızda hatırlıyorsunuz, biz hasta bir sebep ile gelememişti veya gecikmişti ve hücreler dışarıda fazla kaldığından ötürü siz çöp olduğunu söylemiştiniz.
Bravo.
Bir işe yaramadığını falan söylemiştiniz.
Bravo.
Yani bu kadar hassas yapmış olduğumuz bu işe öbür kişilerin de aynı hassasiyette davrandığını düşünüyor musunuz? Mesela eksi seksen derecede tutulması icap ediyor.
Bravo.
Şimdi X ülkeden eksi seksen derecede o egzozomların Türkiye'ye sokulması mümkün mü?
Sanmıyorum.
Gösteriliyor mudur sizce?
Kesinlikle sanmıyorum. Yani burada tamamen ticari bir konu var. Mesela biz bütün bunların validasyonlarını yaptık. Ne demek bu? Şimdi eksi yirmide bu egzozom adını verdiğimiz ürünler maksimum bir ay stabil kalabiliyor. Yani öyle iki ay, üç ay, dört ay, beş ay bıraktığın zaman bir kere beş milyar partikül hop bir milyara düşüyor. E diğer başka biyolojik özelliklerini kaybediyor. Oda ısısında zaten birkaç saat içerisinde hop bütün özelliklerini kaybediyorlar. Dolayısıyla bunların hepsinin standardı var. Biz bu standartları sağladığımız için hekimlere gönderdiğim zaman ürünü benim ekibim bunları zaten belirttiği için bir problem yaşamıyorduk şu ana kadar. Ama diğer ne yazık ki ben herkesi tabii ki zan altında bırakmıyorum. G M P'de üretilmiş, G M P ruhsatına sahip bir laboratuvarda üretilmiş ürünler ben güvenirim. Ve eğer o laboratuvar bana son ürün sertifikasında bütün kalite kontrol testlerini gösteriyorsa okey, orada bir problem yok.